Cümleten selamünaleyküm. İstanbul'daki ofisimizde yaklaşık kaç yıldır beraberiz?
İki, iki buçuğu buldu herhalde.
2,5 yıldır kaç kez gelip gitmişsinizdir yenge?
18 ya da 20.
20'ye yakın kez gelip gittiniz, aramıza girdiniz, etrafımızdakilerle tanıştınız, bütün personeli tanıdınız.
20 buldu belki geçti. Evet. Aynen. Aynen.
Burada
Aynen öyle.
Kesinlikle.
İsmi.
İslamiyet'e ters bir şey gördünüz mü?
Elhamdülillah görmedik.
Allah çok şükür.
Yani şükürler olsun.
Geldiğinizde ne haldeydi yenge? Ne yaşıyordunuz? Sıkıntınız nelerdi?
Ya o artık hayattan kopmuş, hiçbir hedefi, hiçbir şey olmayan, iki çocuğu olmasına rağmen yani biz çocuklarımızı yetiştirmek durumundayız. Hayata hazırlayacağımız dönemde biz hayattan kopmuştuk. Yani o da kopmuştu.
Ya ben yaşamla devam edemiyordum yani. Ben açık söyleyeyim.
Hani bende de bazı sıkıntılar vardı. Hayata
Tutunamıyordum.
karşı tutunamıyorduk yani. Ama şu an
Yaptığı bir işte endişe, kaygı sebebiyle iç
tabii ki aynen öyle.
Fulldü.
dünyası korkuyla birlikte cinler alemine açılmıştı.
O kadar çoktu ki.
Ve metafizik alemde sıkıntıları başladıktan sonra ben hiçbir şeyi başaramam, yapamam diyerek evde yatış pozisyonuna geçip, rızkını kazanmaktan uzaklaşıp, nefsine uyup cinleri suçlayıp ben çalışamıyorum deyip, yatıp kalkıp bir evde bir ömür boyu 2,5 aydır
Aynen.
Aynen.
geçirdiğiniz bir hüsran hayattan bahsediyoruz ya.
Hı.
Şimdi o kadar şey yaşadık beraber, çemberlere girdin, o kadar şeyi anlattık sana. En sonunda kalktık dedik ki bunların çoğunu yapan sensin. Nefsinden bu haldesin. Sen kalkıp Allah'a koşmak istedikten sonra, çalışmak istedikten sonra kim sana dur diyebilir dediğimizde bazı şeyleri kendinin yaptığını da fark ettin değil mi?
Tabii. Evet, yani o ruhsal o halden, metafiziki şeyden kurtulduktan sonra kendi gücünün farkına varıyorsun.
Seni suçlamasaydık, sende suç aratmasaydık, nefsinle kendini düşünmek zorunda bırakmasaydık birçok şeyi başaramazdın.
Diyorsun ki evet, aynen.
Her şeyi onlar yapıyor der, bıraktıkça bırakırdın kendisini.
Aynen öyle. Ben tam tersi ondan uzaklaşmaya çalıştım. Hatta dedim ya ben yapabilirim, başarabilirim. Birden böyle buraya gelip gittikten, belli seanslardan sonra ya güçlendiğimi hissettim. Bilmiyorum hani hayata tutunmaya başladım.
Ya hayata tutunmaya başladım.
Bir şeyler yapayım, hayatımı düzeltmek için bir şeylere ki bunun yani 3 yıl öncesinde asla yani ben bir odada oturup acaba ne olacak? Acaba benim hayatım devam edecek mi? Ben bunu düşünüyordum.
Kuşku, şüphe, sorgulama, inancından uzaklaşma.
Yani kesinlikle hepsi en ufak şeyde inançtan özellikle uzaklaşma dönemi oldu. Ama yani namazında niyazında bir insandım. Bu süreçte öyle bir noktaya geldim ki kendim bile şaşırdım. Ama ondan sonra tekrardan şükürler olsun. Elhamdülillah gerek din olarak da yaşıyoruz elhamdülillah elimizden geldiğince.
Ve yengem öyle inançlı bir kadın ki artık aile gibi olduğumuz için söylüyorum. Kocası çalışmamasına, rızkının peşinde koşmamasına rağmen artık elinden hiçbir iş gelmiyor, ben artık bittim, öldüm moduna girip evde yatmasına rağmen bir gün oh dediğini görmedim. Yine arkasında durduğuna şahit oldum.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Yengemle birlikte nefsinin suçlarını tek tek göstererek bugünlere getirdik seni.
Aynen.
Sen eskiden kahve içip yemek yiyip hanım bunu yap şunu yap deyip yemeğe yemeye vakit bulan, her şey için keyfine vakit bulan ama işe git dediğinde kapıdan çıkar çıkmaz kendini şekilden şekile sokan bir adamdın.
Oh aynen öyle.
Aynen. O kafadan çıkınca
Biz de dedik ki tamam cinli etkiler, metafiziksel sorunlar var ama bunların çoğunu yapan sensin.
tabii.
Yani insanın nefsinden daha ileri bir şey yok.
Yani hem nefsinin peşine düşmen hem de belli bir ruh halinde olunca kendini elhamdülillah güçlü hissediyorsun.
Yani nefsin elindeyse yapamayacak hiçbir şey yok.
Güçlü hissettikten sonra da artık her şey daha kolay geliyor. Ya yaşama tutunabiliyorsun. Şu an ben yaşama tutunduğumu hissediyorum. Yani öbür şeklinde yani hayat benim için bitmişti hocam. Ya buraya gelmeden evvel bitmişti. Buraya geldiğimde de seanslarda zor geçen zamanlar oldu. Ama Allah-u Teala'nın ayetlerinde buyurduğu gibi diyor ya, muhakkak bir zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ben onu yaşadım, gördüm. Yani kendi gözümle şahit oldum. Muhakkak bir zorlukla bir kolaylık var. Elhamdülillah. Yani bunun farkına varmak güzel. İman etmek güzel. İnançlı olmak güzel. Bunun değerini bilmek güzel. Her şeye rağmen hayatta tutunacağın şeylerin olduğunu bilmek çok güzel bir şey. Ve bunda Allah razı olsun sizin sayenizde oldu.
Estağfurullah. Hatta yenge dışarı çıkmayı tek başına beceremeyen, sen yanındayken belirli bir
Tabii.
Tabii tabii.
mesafeye gidip geri dönen o adamı en sonunda sen dedin ki tek de gidebilirsin. Biz de ona o
Evet.
Tabii.
inancı verdiğimizde tek başına gelip gitmeye, şimdi de normal hayatına dönmeye başladı.
Aynen öyle.
Çalışmaya başladı. Evlerindeki huzur tekrar gelmeye başladı.
Elhamdülillah. O huzur var.
İnsanlar mı cinler mi daha tehlikeli kısmında cinler evet insanlara etki ediyor ama insanlar nefsiyle yaptığı her şeyi cinlerin üstüne atıyor.
Evet. Evet.
Biz Allah'a yakın olduktan sonra Allah'ın koruması bizden uzak olacak hali yok. Biz Allah'a sığındıktan sonra başka kimseye
Kesinlikle.
Sizin sloganınız özellikle çok etkiledi beni.
ihtiyacımız yok. Evet.
İnsanın kaygılarından uzaklaşmasından, endişelerinden uzaklaşmasından en önemli slogan o. Yani bir anda böyle hani kafan dank eder ya bir şey. Öyle oldu hocam.
Her şeyi size hak tabii.
Allah istemediği sürece bir yaprak bile kımıldamaz. Kesinlikle. Yani.
Yenge şunu merak ediyorum. Her şeyi onu suçlamadan cinlerin üstüne atarak ona yaklaşsaydık bu duruma gelebilir miydi?
Hocam biz sizden önce de çok yere gittik. Okuyorduk, ediyorduk ama o güç yoktu yani.
Hayır, şöyle yaklaşsaydık Engin Bey'e. Bunların hepsini sen yapmıyorsun. Cinler yapıyor. Senin hiçbir suçun yok. Çok kötü durumdasın deseydik bu hale gelebilir miydi?
Yok. Gelemezdi. En büyük zaten sıçrayışı o dönemlerinde yaptı.
O sıçrayışı benim yapmam gerekiyor.
Hani evet artık ben yapıyorum.
Bunun farkına vardım.
Benim yüzümden dediği zamanlar en büyük sıçrayışı o zamanlar yaptı zaten.
Hatta Engin'le konuştuğumuzda evdeki bazı hallerinden haber verdiğimizde, bildiğimizi ima ettiğimizde sen bunları nereden biliyorsun hocam dediği bazı sohbetler de
Tabii tabii.
Tabii.
yaptık.
Ben şaşkınlıkla çıktım.
Eve gittiğinde Engin ya hoca bunlar tahmin ediyor, biliyor deyip tekrar geldiğinde başka bilmediğimiz bir şeyi ona lanse edip tekrar bildiğimizi hatırlattık.
Tabii tabii, ben burada açık konuşayım yani sorguladım <laughs> dedim.
Kesinlikle. Çok hem de çok.
Ya hani çünkü şu oluyor hocam, artık hiçbir şey düzelmeyince diyorsun ki ya hayır benim böyle bir şeyim de yok diyorsun. Hani bir şeyim yok diyorsun ama bunu ben faydalı kullandım. Şükürler olsun. Ben bir şeyim yok dedikten sonra ayaklarımı yere basıp o kendime güven gelmeye başladı. Ama evvelinde ne yaparsam yapayım o güveni sağlayamadım. Sizin buraya gelene kadar ben sağlayamadım. Ben gitmedim, gittim. Yani düzeltmek için her yere gittim ama olmadı.
Sizin
2,5 senedir yenge buraya gelen giden de birçok kişiye şahit oldunuz.
Çok çok hocam.
tabii.
İnsanların haline şahit oldunuz. Birçoğuyla
Aynı rahatsızlığı yaşayanları gördük hocam. Birebir. Hatta dedi ki ulan bir tek biz mi böyleyiz? Bizde mi bir sıkıntı var acaba? İnsanları dinlemek istedik. <laughs> Aynı şeyleri yaşıyorlarmış ve bunu gördük.
Ya biz şuna da çok şahitiz. Hani eğer metafiziki bir durumu yoksa çoğu insana siz şu doktora gidin ya da şu bölüme gidin, şu şekilde gidin.
Onları da gördük.
Çok çok aynen
bizden uzak durun dediğimize de
İlk
aynen.
şahit oldum.
geldiğimizde denk geldik hatta ve çok hoşumuza gitti. Siz şunu yapmadınız ya. Sizlikse sizlik, benlik değilse benlik değil diye gönderdiğiniz hastayı bizzat ben gördüm. Kendim gördüm bizzat.
Yani biz dışarıda mesela konuştuğumuz zaman hastalarla kesin ya evet bu çok rahatsız, çok ağır, kesin musallatı var deyip de sizin hayır senin bir şeyin yok, sizin işte psikolojik çok şeylere tanık olduk.
Dediğimiz insana siz gönderdiğinizi gördük.
Çok yani biz 2,5 yıldır çok geldik. Burada artık bir aile gibiyiz.
2,5 yıldır bu kapıdan yenge gelip gidenlerin hiç parasıyla ağırlandığına şahit oldunuz mu?
Kesinlikle olmadık. Bizzat bunu zaten biz yaşıyoruz. Bizden hiçbir para talebiniz olmadı. Allah razı olsun.
Onun için demiyorum. Parasız gelen de bizi tanıdığınız için söylüyoruz.
Tabii ki tabii.
Tabii.
Aynen.
Kapımızı açana da kapımızı
Kesinlikle.
Kesinlikle.
kapatmadığımızı biliyorsunuz.
Ben durumumu anlattım.
Yani aynen.
Durumumu anlattıktan sonra siz o konuda en ufak beni zorlayıcı hiçbir şey yapmadınız. Ve şöyle bir şey yok yani halden anlayan bir insansınız. Onu da anladığınız için Allah razı olsun. Ya bazı insanlar, üzülerek söylüyorum ama gerek internet ortamlarında, mecralarda yok efendim bu işte para dönüyor da bilmem ne de, yok öyle bir şey arkadaş. Ben kendim buradayım. Yok işte bizler güya bize para veriyorlarmış da biz öyle yapıyormuşuz.
Paralı oyuncular.
Çok komik geliyor. Bir de Allah rızası için bakın internet ortamı. Hani herkes yazıyor bir şey ama yazdığınız şeyler bizim hayatlarımız, hayatlarımız. Bunu gören insanlar buraya geliyor.
Biz yaşıyoruz bunları aynen.
Tedavi olmanın bir umudu. Biz daha önce bazı yerlere de gittik ve bize bazı teşhisler konuldu. Tıbbi teşhisler konuldu. Ve bizim dünyamız bitmişti o sırada. Dedik ki ya bizim bir tıbbi rahatsızlığımız var. Eyvah biz ne yapacağız? Ta ki sizin buraya geldik ve bunun böyle olmadığını anladık. Ve o işte bizim o onları yaşayan biziz ya. İşte insanlar oraya yazarken Allah rızası için biraz düşünsünler. Oradan bazı insanlar görüyor. Aa, bir umut oluşuyor. O umutları mahvetmesinler. Ben sadece bunu söylüyorum. O umutlar mahvolmasın. Dön dedikleri gibi aha ben buradayım. Oturduğum yer belli. Kim olduğum belli. Gelsinler sorsunlar. Ne bir kuruş. Yani hocam da ben açık söyleyeyim hocam da para almadı benden. Durumumu gördük dedi ki ya biz hallederiz. Sen bir iyileş de. Önemli olan bizim için bu dedi.
Kesinlikle aynen.
Ve biz de burada bir rol yapmış, böyle bir şey yok yani.
Ve birçok insandan çok daha fazla yakından ilgilenerek ayağa kalkıp o iki
<laughs> Komik.
Kesinlikle.
Defalarca dedi.
çocuğuna sahip çıkman için elimden gelen her şeyi yaptım.
Kesinlikle.
Vicdanen rahatım, sizin gibi ailelere karışmış birçok aile artık ben sizin ailenizden gibiyim diyorlar bana.
Aynen.
Tabii ki kesinlikle.
Aynen.
Yani 2,5 yıldır birlikte olduğumuz insanların ağzından bizi dinlemenizi özellikle istedim. Burada yaşanılan her şey gerçek. İnanmayanlar da gelip burada Var mı yok mu kısmından geçebilirler. Metafizik alemi İslam inancının dışında da bir metafizik boyut var. İnanan, inanmayan herkes de metafiziksel enerjiler musallat olup bazı sıkıntılara yol açabilirler. İşte 2,5 yıldır birlikte olduğumuz bir ailenin son durumu da bu. İzin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Çok Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.